Arkadaşlar merhaba. Ee, yeni makinamız olan Kartal V birin e, çekimleri için sekiz Mayıs iki bin yirmi tarihinde Cuma günü kamera karşısına geçiyoruz. Ee, bugünkü makinamız bugüne kadar yapmış olduğumuz bütün makinalarımızdan çok çok farklı bir özelliğe sahip. Ee, ne diye soracak olursanız bu makinamız hem slim hem normal filtreyi marka fark etmeksizin sarabilme kapasitesine sahip. Şu an makinamızda hem kalın filtre, bu gördüğünüz slim, hem de kalın filtre gördüğünüz gibi yan yana koyuyorum. İkisini aynı anda saracağız. Bu nasıl olacak derseniz az sonra makineyi çalıştırdığında kendi gözlerinizle göreceksiniz. Ee, gene aynı şekilde saatte on bir karton saran bir makine. Ee, bütün mekanizma gördüğünüz gibi her şeyi tam üzerinde tesviye tuşu, kaşık tuşu, pres tuşu, manuel olarak hepsini çalıştırma yeteneğine sahip bir makine. Yumuşaklık sıkılık ayarımız gene aynı yerinde. Ee, test tuşuyla, yani tek tek sarma tuşuyla bir tane sarıp yumuşaklık sıkılık ayarımızı kontrol ediyoruz. Bence ideal, mükemmel olduğunu düşünüyorum. Makinemizi start'a alıyoruz. Saatte on bir karton makine. Şu an sardığı filtreler kalın filtreler. Kalın filtreleri bitirecek. Az sonra slim filtrelere geçecekler. Hepsini aynı anda sarıyoruz ki makinamızın çalışıp çalışmadığını, o filtrelerin sarıp sarmadığını aynı anda kendi gözlerimizle görelim istiyorum. Makine şahane makine. Ağzı bozuk filtreleri bazen bozup atabiliyor. Şimdi slim filtrelere karışık gelmeye başladılar. Gördüğünüz gibi hem kalın filtre hem slim filtre ikisini aynı anda sarabiliyor makinamız. Yumuşaklık sıkılık ayarından dilediğiniz gibi ayar yapabiliyorsunuz. Bu sizin elinizde. Slim filtre, kalın filtre, hepsi aynı anda sarabiliyor makinamız. Gördüğünüz üzere birkaç dakika içerisinde bir dünya filtreyi bitirdi. Son sardığı slim filtreyi yırtıyorum. Sizin önünüzde. İçinde gerçi tütün kalmadı ama yani şu an hazne boş. Ona rağmen son tütünü dahi dibine kadar sardı, görüyorsunuz. Durum bundan ibaret. Hem kalın hem slim filtreyi aynı anda sarabilen şu an piyasadaki yegane makine. Yani arzu ettiğiniz takdirde bu makineye ulaşmak, bize ulaşmak isterseniz YouTube'daki videomuzun altında bulunan numaralardan yola çıkarak bize ulaşabilirsiniz. yedi yirmi dört telefonlarımız açık. Sipariş vermek isterseniz yerimiz İstanbul Pendik'te, gelip kendi gözlerinizle görüp testinizi yapıp gönül rahatlığıyla makinalarımıza sahip olabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum.